Peki sevgili hocam, şöyle düşünenler var. Dişçi fobim var, psikolojimi etkiliyor. Nasıl tedavi olacağım?
Şimdi dişçi fobisi gerçekten e, e, aslında kalmaması lazım.
Artık kalmadı gerçi. Kalmaması da lazım. En ağrısız oldu.
Şöyle ki, evet aynen öyle. Şöyle ki e, dişçi fobisi e, diş hekimliği koltuğunun stresi olabilir. Önceden yaşamış olduğu olumsuz bir tecrübe olabilir. Diş hekimliği koltuğuna geldiğinde tansiyonu top seviyeye ulaşabilir. Yani yukarı seviyeye gelebilir. E, biz bu tür durumla endişe korkuyu bir kere azaltmamız gerekiyor. Hmm. Hastalarımıza benim tavsiyem hekimlerini araştırsınlar, iyi bir şekilde güvensinler ve lütfen önceki yaşadığı tecrübe istenen beyaz sayfa açsınlar. Hasta kendiliğinden en azından e, o durumu adapte olur yeni durumuna ve e, çok rahatlıkla hekimine güvendiği zaman işlemlerini de yaptırabilir. Bir psikoanalizin yapılması gerekiyor hastaların. Psikolojik yönetiminin yapılması gerekiyor, güven tesis etmesi gerekiyor ve sonrasında da kendini rahat bırakması gerekiyor. Diş fobisinde genelde nelere fobi oluyorlar hastalar? Şöyle ki e, ağrı korkusu var. Ama şu anda özel ilaç şeyler var, anestezik solüsyonlar var, lokal anestezi yaptığımız. Onlar yapılan anestezikler artık çok etkili ve o bölgeyi uyuşturuyor.
Hiçbir şey duymuyorsunuz ki tabii.
Aynen uyuşturuyor Ve e, bazen diş iltihapları oluyor.
Tabii.
Onlara özel anestezi teknikleri, hatta nokta atışı, sinir anatomisine nokta atışı yapıp o iltihabın ağrısı olabilecek dişi de aslında kontrol altına alınabiliyor.
Tabii.
Veya da e, hastanın anatomisi farklı, sinir anatomisi farklı oluyor. Yani sinirin bulunması, uyuşturulması zor oluyor. Onlar için de hastanın çok iyi tanınması ve ondan sonra da o uyuşukluğun kesinlikle sağlanması gerekiyor ki ondan sonra devam edecek. Bazen yeri geliyor e, diş e, fobisi
Ne yapıyorsunuz çok korkan hastalarınıza?
e, şöyle yatıştırıcı, e, ilk önce bakın hekime güvenmesi gerekiyor. Yani donanımına, eline güvenmesi gerekiyor.
E, elde önemli hocam.
Rahat etmesi gerekiyor. Evet.
Bazısının eli çok hafiftir. Böyle halk, halk dili. Hani derler ay eli çok ağır, eli hafif.
O tür durumlarda bakın şöyle, yani biz her hastayı aynı hekimler olarak özen gösteriyoruz ancak iğne ucunun inceliği çok önemli bizde.
Hmm.
Tereyağından kıl çeker gibi olması gerekiyor. İkincisi anestezik solüsyonun yakmayanları olmuş olunca kaliteli olanları zaten çok daha süper oluyor.
Evet.
Enjeksiyonun yavaş yapılması gerekiyor. Hastayı rahatlatılması gerekiyor ve eğer ki baktınız uyuşmuyor. Bizim alternatif yöntemlerimiz var diş hekimliğinde. Düşünün ki ağzınız kapalı, biz bütün dişlerinizi aslında uyuşturabiliriz. Özel yöntemler var. Ağzınız kapalı, ağız açıklığınız kısıtlı ya. Biz ona rağmen uyuşukluğu sağlayabilecek yöntem, yöntemler var diş hekimliğinde. Onları kullanabiliyoruz. Yani ağrıyı mümkünse evet minimize etmesi gerekiyor.
Tabii neler var artık.
Elbette yine hekimin elinde. Yine cihaz, teknoloji ve aynı zamanda hekimin eli, iki kombinasyon açıkçası en güzel e, şeydir.
Tabii.
Ve dişçi fobisinin eğer gerekirse, çok yatışmıyorsa, genel anestezi istiyorsa, lokal anestezi de kaldıramam diyorsa Lokal anesteziyle beraber öncesinde yatıştırıcı ve endişe giderici özel haplar olabilir, kalça için enjeksiyonu olabilir, ön damar yolundan açılacak şeyler olabilir.
Tabii.
Dolayısıyla hasta konforu olduğu zaman çok rahat eder. Son bir şey daha söyleyeyim. Ee, hastalar bir de biz şimdi çok sulu çalışıyoruz. Ağız içeri cihazlarımız itibariyle.
Evet.
Ancak bu cihazların sulu olması hastanın aslında dişini koruyor. Özel cihazlar bunlar. Hmm. Bu dişi koruması demek aynı zamanda e, o bölgedeki dişin yanmadan korunması anlamına geliyor. E, yalnız bu tür durumlarda su fazla kaçtığı için boğulma tehlikesiymiş gibi algılıyorlar.
Korkuyorlar.
Korkuyorlar. Anestezinin bir etkilerinden bir tanesi de e, bölgenin uyuşukluğu fazla olduğu için yutak bölgesinin yutkunuyor, yutkunamıyormuş gibi hissediyorlar.
Evet.
Ancak aslında yutkunuyorlar. Kendileri farkında değiller. O nedenle hani ben o korkuların hepsinin çok rahatlıkları hastaların hastaların psikoanalizi, psikoyönetimi işte burada devreye giriyor.
Bunları anlatıyor musunuz e, tedaviden önce? Böyle böyle olacak, böyle hissedeceksin. Değil mi?
Hastaya yönelik özel çözümler bulmak zorundayız. Her hasta çünkü ayrı bir dinamizm taşıyor ve özellik taşıyor.
Ee, hocamız Mersin'den geldi. Teşekkür ediyoruz. Mersin'e sevgiler. Öpücükler kokulu kokulu.
Teşekkür.
Hocam teşekkür ediyoruz. Ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Birkan Taha Özkan hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.